Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat Efe Güneş. Bugün sizlere hazırladığımız çok güzel bir programdan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim videolarım çok düzensiz olarak geliyor ve ben de bu düzensizliği ortadan kaldırmak için sizlere harika bir program hazırladım. Arkadaşlar, haftada üç gün video çekeceğiz. Bugünler pazartesi, çarşamba ve cuma olacak. Ve bundan sonra kanalımızda sadece tarih içerikli videolar olmayacak. Pazartesi günü rehberlik videoları gelecek. Mesela L G S ve Y K S gibi. Ve ilk önce L G S iki bin yirmiyi değerlendirip tercih döneminden bahsedeceğiz. Sonra çarşamba günü ise ders videoları çekeceğiz. Konu anlatımları. Ve bu konu anlatımları matematik ağırlıklı olacak. Ve cuma günü de tabii ki tarih içerikli videolar çekeceğiz. İlk önce ikinci Dünya Savaşı serisini bitirip sonra Osmanlı'nın kuruluşu ve yıkılışını yapacağız, işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu video biraz kısa oldu çünkü size kısa bir programdan bahsettim. Bundan sonra bu düzensizlik ortadan kalkacak ve videolarımız daha düzenli bir şekilde gelecek. Evet, iş, bu programı beğendiyseniz aşağıdan bu videoya like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu da e, paylaşmayı unutmayın ki e, daha çok insana ulaşabilelim daha, ve daha çok insan bizim bu bilgilerimizden yararlanabilsin. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.